Siz de havalı bir astronot olmak ister misiniz?
Hmm.
Peki ya yıldızlar arasında dolaşmak?
Aa!
O halde ne duruyorsunuz? Astronot çocuk yarışmasına katılın, yarışmada astronot olabileceğinizi kanıtlayın ve uzay yolculuğunuz başlasın. Hadi şimdi başvurun.
Benden iyi astronot olur.
Hey Minki, kendine yeni bir at mı aldın? Ata mı biniyorsun? <laughs>
doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Oh, bitti.
Vay canına. Yüz defa mı zıpladın? Sen şimdi çok yorulmuşsundur Minki.
Bir astronot yorulmaz. Yorulsa bile sıradan insanlardan daha geç yorulur.
Oo, bu bir at değil, uzay gemisiymiş demek. <laughs>
Bir astronot bu kadarını bile düşünebilir. Topa sen biniyor olsaydın şıp diye bu bir uzay gemisi derdim.
İyi ama sen astronot değilsin ki Minki.
Astronot olmak istiyorum yarışmasına katılacağım Tinky.
Aa, istediğim çiçeği bulup getirmişsin Kukuli. Ne tatlısın.
Ha? Oh.
Ama Minki. Neyse, çiçek bahçede daha güzel durdu.
Minki astronot olmak için bir yarışmaya katılacakmış da.
Teşekkür ederim Kukuli. Bir astronot gemisinde yakın bir arkadaşı olmasından hoşlanır.
Hadi seni yarışma için hazırlayalım.
Eldivenler tamam. Sırada havada kalma çalışması var. Ayrıca güçlü olmak için koşu hazırlığı da yapmalıyım. Ama önce bir astronotun iyi bir başvuru fotoğrafı olmalı.
<laughs> Senin cep telefonun böyle mi fotoğraf çekiyor?
Hı? Hı?
Hadi başlayalım.
Astronot olmak istiyorum. Astronot olmak istiyorum. Uzaya çıkmak, Jüpiter'e gitmek, Yıldızları keşfetmek. Gökyüzünde süzülmek istiyorum ben. üç, iki, bir, go! Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Jüpiter'e gidelim. Astronot olmak istiyorum. Astronot olmak istiyorum. Uzaya çıkmak, Jüpiter'e gitmek, yıldızları keşfetmek. Gökyüzünde süzülmek istiyorum ben. üç, iki, bir, go! Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Jüpiter'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Plüton'a gidelim. Astronot ol, astronot ol, astronot olmak istiyorum.
Çok heyecanlıyım. Umarım Minki kazanır.
Sonuçları açıklıyorum. Minki kazanamadı.
Oh.
Aa.
Çok haklısın Kukuli. Önemli olan inanmak ve cesaret edip yarışmaktı.
Acaba şimdi ne yapsak?
Ne gibi? Minki için bir sürpriz mi hazırlıyorum diyorsun yani?
Yo, ne sürprizi? Meyve suyu içelim diyecektim.
Ha? Ha? Benim daha iyi bir fikrim var.
Hmm. Aa!
Sürpriz!
Sürpriz!
Hmm. Ne kadar da güzeller. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Önemli olan bir hayalinin olması ve hayalinin gerçekleşmesi için uğraşmandı.
Hiç astronot tanıdığım olmadığına göre benim için hala bir astronot sayılırsın Minki. <laughs>
Büyüyünce bir futbolcu olacağım. Ama yine de teşekkürler.
Ha?
Hmm.
<laughs>
<laughs> Hmm. Hmm.
Ormana gitmek için hazır mıyız? Düt düt.
Düt düt.
Teşekkür ederiz Düt Düt.
Ha?
Giderken bir şey mi söyledi?
Düt demiştir herhalde.
Bana wow dedi gibi gelmişti.
<laughs> Çok komiksin.
Aa. Aa.
Miau.
Aa. Miyavladı. Kurbağa miyavladı.
Beni kandırma Minki. Kurbağalar miyavlamaz.
Bak şimdi iyi izle. Kurbağacık bize merhaba der misin?
<laughs>
Bugün bende bir terslik mi var acaba? Eyvah! Kocaman bir aslan.
Cik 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 cik.
Ya ama bu haksızlık. Bana yine inanmayacaklar. Dur, sakın bir yere gitme. Kuş gibi cik cik öten bir aslan gördüm diyorum size.
Aa.
Gülmesenize. Ya gitmiş. Ha? Aa. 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 Bu ormanda garip bir şeyler oluyor. Bana inanmak zorundasınız. İnekler köpek gibi, keçiler hindi gibi sesler çıkarıyor.
Sen bugün iyi değilsin galiba. Neden biz bir gariplik göremiyoruz?
Merhaba.
Hı? Hı? Kaçın! Kaçın!
Aa! Sana inanmadığım için özür dilerim. Peki şimdi ne yapacağız?
E o zaman mısır patlatalım.
Onları böyle mi bırakacağız? Onlara yardım etmeliyiz.
Ya nasıl yapacağız? Bence mısır patlatalım.
Hı?
Hmm.
Hmm.
Hı?
Hı?
Hı.
Bu harika bir fikir Kukuli.
Aa. Hı hı.
Hadi dostlarımıza seslerini geri verelim.
Kedi dediğin hiç be der mi? Bak böyle yapacaksın.
Hmm. Hmm.
Miau.
Oley!
Kedi dedi.
Yaşasın!
Aferin kedicik.
Hadi kedicik, tüm arkadaşlarını buraya çağır.
Miau.
Karga gak gak, leylek lak lak, ördek vak vak der. Köpek hav hav, kedi miyav, tavuk gıdaklar. Peki peki zürafa ne der?
Bir sessiz olun yeter.
Arı vız vız, yılan tıs tıs, kuzular meler. Aslan kükrer, eşek anırır, dana bağırır. Peki peki kaplumbağa ne der?
Bir sessiz olun yeter.
Hindi gülü gülü serçe cik cik kırlangıç öter. Atlar kişler keçiler beyler inek mömö der. Peki peki hipopotam ne der?
Kafam şişti yeter.
Hı? Hı?
Başardık. Hayvan dostlarımıza seslerini geri verdik. İşte bu.
Oley! Yaşasın!
Harika. Ha?
Şaka! <laughs>
<laughs> Bir an çok korktum. <laughs>